Hepinize selamlar arkadaşlar. Leo Kemeri Bebek kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Mystic Ligi'nde yenilenmiş, güncellenmiş Pharsa ile beraber karşınızdayız. Pharsa'nın üzerinde düzenlemeler yapıldığıyla ilgili bilgiler atıldı arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse. Görmüş olduğunuz gibi Pharsa'nın bekleme sürelerini düşürmüşler. Hem onu sahalarda tekrar görmek istediklerini de beyan etmişler. Son Ocak ayının 30'unda gelen bu güncelleme ile beceri 3'ü ve 4'ün üzerindeki bekleme sürelerini azaltmışlar.
Ben Kuzey diyarının kızıyım. Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Seviyeye bağlantı olarak da kuş olma olasılığımızı 30 saniye değil 30 ila 23 saniye arasında düşürmüşler. Ultimizi ise 42 ila 34 saniye arasında değil 36 ila 30 saniye arasına kadar düşürmüşler. Herhangi bir hasar sorunu yok. Fakat sadece bekleme sürelerini azalttıklarını beyan etmişler.
Aşk altın tacı gölgelerde bırakır.
Şöyle baktığımız zaman zaten takımında
Takımın kahraman seçiyor.
bayağı bir gene dengesiz attığını düşünmem gerekiyor sanırsam ki.
Benim için bir
Çünkü rakipte bir Alpa olduğunu görüyoruz. Alpa varken de ne bileyim Karina almak biraz saçma. Ama sizlerin huzurunda da tabii ki de çekeceğiz. Amblem sistemimiz bu şekilde. Bekleme süresinde ve silah ustası olarak sönmeyen ateş gireceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Spelimiz ise alev atışıdır arkadaşlar. Son kalan bir canını tek bir darbeyle indirmemiz içindir. Bilginiz olsun. Şimdi rakip bir Odette, çok fazla stun yiyeceğiz büyük ihtimal. Fazlasıyla zaten bir stun var. Takım full stun takımı olmuş zaten. Takımımızda bir Hylos, Moskov, Freya ve Karina görüyoruz. 3 tane pir atmışlar. Ne kadarı doğru oynar, ne kadarı oynayamaz bilemeyeceğim ama Mystic Ligi'nde Pharsa'yı oynatırlar mı diye soracak olursanız zannetmiyorum. Birçoğunuza göre oynatıyor olabilir ama bana kalırsa yok. Çünkü dolaşımı yaklaşık 4 gündür alamıyorum arkadaşlar. Yan hesabıma geçtiğim zaman alabiliyorum. Onda da zaten düşüklükte olduğu için normaldir arkadaşlar. 25 yıldıza çıkardıktan sonra bırakıyorum o şeyi. Hesapta maç atmayı, yükseltmeyi. Onların oranlarını sabit kılmaya çalışıyorum şu anda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hemen hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Bakalım neler geçecek başımızda.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Umarım arkadaşlar videodan keyif alırsınız. Lütfen sizlerden ricamız eğer hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ve hala abone değilseniz de abone olarak da bana destek olabilirsiniz diyelim.
İntikam için yaşıyorum.
Şöyle rakibi hemen ben bir susturuyorum arkadaşlar. Çok fazla bir görmek istemiyorum saçma sapan chatlerini.
Gerçekler yüksekten görülür.
Saçma pasifi görebiliyorsunuz abi. Bütün canım gitti. Ne anlamı kaldı şu an benim midde oynamama.
<laughs> İntikam beni kör etti.
Öldüm hocam, öldüm öldüm. Adam sabit vura vura. Daha birinci seviyede bu kadar vurabiliyorsa
Ölüm ensemde.
adamda bir de hasar itemi yok. Hasar itemi olmadan bu kadar vurdu bir de bana bu çocuk.
Veri, açalım kanatlarımızı. Saldır!
Allah'tan bu salağın manası çabuk tükenebilir.
Adalet mi?
Ondan yana bir sıkıntı yok.
Buyurun bakalım.
Çocuğun sorduğu soruya bak, niye B atıyorsun? Ne bu yüzden atıyorum.
Acımı hisset.
B atmamdaki sebep 4 canım kalmış. Adam diyor ki niye B atıyorsun? Öldüğümde niye B atmıyorsun diyecek.
Geri çekil. İntikam için yaşıyorum.
Bak şimdi de geri çekil. Anlaşılan bu çocuk biraz geri zekalı. O yüzden ben bu çocuğu bir susturayım. Bunun da salak chatini görmek istemiyorum.
Veri, açalım kanatlarımızı.
Gördün değil mi orada?
Kan. Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Dolaşım salmak da normalde hata da. İşte salmayınca da fitliyorlar abicim.
Ölüm ensende. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa her zamanki gibi. Benim takımımda alanını görmedim arkadaşlar. 7 senedir görmüyorum.
Adalet mi? Buyurun bakalım. Katledildi.
Çok seviyorlar beni çok.
Bitiyor. Acımı hisset.
Yaklaşık hangi karakteri alırsam alayım 4 ultinin rakibini alıyorum, 5 ultisini falan. Ona şeyle takımım yine de ölmeyi başarabiliyor arkadaşlar. Bu mucizevi bir olaydır arkadaşlar. Doğum sahnesi gibi bir şey aslında.
Gerçekler yüksekten görülür. Takım arkadaşın katledildi.
Bakın. <laughs> Çok güzel abi. Rakip takımda olsa Moskov Hanabi'nin içinden geçer ama.
İntikam beni kör etti.
Ondan yana bir sorun diyemeyeceğiz.
Düşmanı katlettin.
İlk killimizi aldık arkadaşlar. Güzel.
Gerçekler yüksekten görülür.
Ama o Alpa şu an beni peşleyecek. Onu biliyorum. Çalı da beni gözetliyor şu an. Hemen bir kader saatimizin itemini bitirmeye çalışalım.
Veri, açalım kanatlarımızı.
4 saniye içerisinde geliyor ultimiz. Bir görüş ver artık.
Acımı hisset.
Onun yerine bizim görüşümüzü vermeye çalışıyor çocuk.
Düşman katledildi.
Bizi öldürtecek çocuk sadece ya. Neyse bir gidelim.
Ölüm ensende.
Hemen bir ardından mid'e doğru gitmemiz lazım. Odette zıppırt mid'i itip gidiyor, itip gidiyor, itip gidiyor.
İntikam beni kör etti.
O da iyi değil. Ama gördüğünüz gibi Farsa'da şu anlık değişikliklerde bekleme süresinde azalma gerçekten güzel olmuş arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
İki tane ulti yiyeceğim büyük ihtimal.
İntikam beni kör etti.
Hemen bir konum değiştir.
Düşman katledildi.
Bir tane vurdum ama içeriye kimse girmedi ki.
Verri, açalım kanatları.
Gene öldü.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Gene öldü.
Düşman 2'de 2 attı.
Gene öldü. Takımımdakiler full ölmeye oynuyor arkadaş ya.
Takımın bir kule yıktı. Ölüm ensende. Kuleniz yıkıldı. Adalet mi? Buyurun bakalım.
Suçlu ben oldum arkadaşlar şu an bak. Şu ultileri gördükten sonra rakip nasıl oyun kazanabiliyor bir yandan da onu düşünüyorum.
Gerçekler yüksekten görülür. İntikam için yaşıyorum. Saldır! Düşman kana doymuyor.
Ay.
Düşman katledildi. Düşman saldırı altında.
Moskov ne yapıyor acaba? Misillemeli bir Hanabi.
Düşman kendini aştı.
Şu an şaşırılacak bir şey yok arkadaşlar.
Acımı hisset.
Ben size öyle diyeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Oyunun dirayet olarak bunları bana attığını düşünmüyorum.
İntikam beni kör etti.
Bilerek atıyor şu an. Ben sözde denge bekliyorum.
Kuleniz saldırı altında.
5-0.
İntikam için yaşıyorum. Kuleniz yıkıldı.
Tankı saldık da ne oldu?
Kuleniz saldırı altında.
Ölüm ensende. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ve iddiamız sonlandırıldı arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
3 kaplumbağa gene rakipte.
Acımı hisset.
Base'e götürmüyor. Anlaşıldı. Biz uçacağız. Eksik TF ile başlayan takımın
Takım arkadaşın katledildi.
sonu hüsranla bitti.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman ezip geçiyor. Düşman 2'de 2 attı.
Gördüğünüz gibi. Benim bir açıklama yapmama gerek yok arkadaşlar. Sizler görüyorsunuz. Mystic Ligi'nde Pharsa olur mu olur.
Kuleniz saldırı altında.
Ama oynayan oyuncuya göre değişiyor. Misal ki takımımın halini görebiliyorsunuz.
Takımın bir kule yıktı.
Nedense hep ben suçluyum zaten.
Kuleniz saldırı altında. Vermi, açalım kanatlarımızı. Kuleniz yıkıldı.
Çok fazla acelemiz var arkadaşlar. Yaklaşık 2 dakika içerisinde oyun bitirmemiz lazım zaten. Oyuncuların konuşma tarzından en fazla o çıkabiliyor.
Kuleniz saldırı altında.
O nerede, bu nerede, şu nerede, bu nerede muhabbeti.
Kuleniz yıkıldı. Gökyüzü benim dünyam. Buraya kadar. Gerçekler yüksekten görülür.
Düşman seri katile bağladı.
Gördüğünüz gibi.
Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı.
Az mantık ama
Adalet mi? Buyurun bakalım.
bizimkinlerde yok işte o. Aceleleri var herhalde, doğuma yetişecek eşleri.
Saldırı altında.
O yüzden oyunu 3 dakikada bitirebileceklerini düşünüyorlar misal ki. Gene kaçırabilmişler. Helal olsun.
Veri, açalım kanatlarımızı.
Aferin Moskov'cum, tank kesmeye devam et öyle. Şimdi bakın arkadaşlar, bu Lord da gidecek misal.
Gerçekler yüksekten saldırı altında.
Hiçbir şekilde şey yapmama da gerek yok. Ön yargılı da falan bulunmama gerek yok.
Kuleniz yıkıldı.
Olacak olan senaryoyu söylüyorum sizlere.
Acımı hisset. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı.
Senaryo belli arkadaşlar. Aşırı bir şekilde belli. Takımımın ne kadar dengesiz bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz.
Kuleniz saldırı altında.
Yani takımıma baktığımda zaten genellikle 1K, 2K ya da 3K'lık maç geçmiş olanların ama rakibin ise 10 ila 9K arasında olduklarını görebiliyorum. Yani deneyimsiz oyuncuları bana atıyor oyun.
Kuleniz yıkıldı.
Diyor ki bunları da taşı.
İntikam için yaşıyorum.
Taşımak istemiyorum Mobile Legends'cım. Bak. Al.
Düşman ezip geçiyor.
Bunun nesini taşıyayım ben koçum?
Adalet mi?
Bunun taşınacak bir yönü var mı sizce?
Buyurun bakalım.
Bence yok. Anlaştığımızı varsayıyorum.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Aşırı bir şekilde kolsuz oyuncular dengesiyle Mobile Legends bize yapacağı en büyük kıyağı yaptı arkadaşlar gene.
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Benim dünyam. Üstünüz saldırı altında. Katledildi. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. <laughs> İntikam beni kör etti. <laughs>
Aşırı dengesiz. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta takımımdaki oyuncu kitlesiyle ancak bu kadar yapılabiliyor.
Hang in there. Acımı hisset.
Bir de sözlü hakaret davranışları sergileyebilen takım oyuncuları atıyorlar.
Adalet mi? Düşman aman vermiyor. Ölüm ensende.
Hemen şuradan bir base'e kaçalım da biz.
Veri, açalım kanatları. Destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Yüksekten görülür.
Ay.
Buraya kadar.
Yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Takımın dengesiz olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Açıklamaya gelecek bir şey de yok maalesef ki. Ya şu civardan baktığımız zaman takımın orta çağda kalmış bir takım olduğunu zaten görebiliyoruz. Ne tür bir yandaş medya gibi ise bunları anlamış değilim. Baksana 3 tane aynı profil. 3 tane aynı profil.
Oyunun adaletsizliği tekrardan gözümüzün önüne serildi arkadaşlar. Ay. Şöyle baktığımız zaman zaten orantılı olarak oynadığımız belli ama takım dengesiz arkadaşlar. Biz oradan bunu anlayabiliyoruz. 3 tane aynı sistemde oynayan oyuncu, bir de benim kötü olduğumu düşünen oyuncular. Yani şöyle tekrardan göstereyim. Küçük resimlerden anlamıyor olabilirsiniz. Şöyle birincisinden başlayalım. Bu bir. Görmüş olduğunuz gibi bu Hylos. Bu Moskov. Gördüğünüz gibi. Ve bu da Freya arkadaşlar. Kendini 3'e bölmüş herhalde arkadaşımız. Gördüğünüz gibi bakın yeni oynayan oyuncu 900 maç. Tekrardan bir geçelim şuradan. Hylos'umuza bir bakalım. 11K maç arkadaşlar. 22 yıldız. Anlıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şekilde anlıyorum. Çok adaletlisin Mobile Legends. Şimdi son üçüncüsüne de bir bakalım. 1307 diye 25. Çok adaletlisin. Çok adaletlisin Mobile Legends'cığım. Son olarak bu gerizekalıya da bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 1674 maçlı oyuncu. Şimdi adaletsizliğin ikinci sistemine geçelim. Görmüş olduğunuz gibi Gatotkaçka'dan başlayalım. 1800 maç. Grock'tan devam edelim. 9000 maç. Bakın daha takımımın yarısı bile değil. Odette'den devam edelim. 10.000 maç. Gördüğünüz gibi. Alpay'a devam edelim. 3000 görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuradan Hanabi'ye bir bakalım. 800 maç. Şimdi oyunun adaletinden bana biriniz söz edebilir. Görmüş olduğunuz gibi. Oyunun hiçbir şekilde bir adaletli bir şekilde dağıttığını görmüyoruz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Oyunun her zamanki gibi yapmış olduğu haksız rekabete tekrar imza attık. Burada Mobile Legends'ı sürekli kötülemek de istemiyorum ama maalesef çekik gözlü insanların yaptığı oyundan en fazla zaten bu olur. Bir yerde hata var mıdır, hata payı var mıdır diye yapan insanlar var mı diye düşüneceksiniz. Yani bir icat yapıyorsunuz ki ve bu icat sıfır hatayla çalışıyor diyorlar. Ama illaki bir yerden hata yapıyor arkadaşlar. Hem de en önemli kısımdan hata yapıyor. Ama 7 senedir farkında değil Mobile Legends. Ya da bizim müşteri temsilcilerimiz, yani bizi temsil eden Türk müşteri temsilcisi tarafından o kadar üşenmiş ki Türkler, onun yerine bile yapay zeka koyulmuş. Her şeyi yapay zeka yaptırıyoruz ya. İşte bunda da o sistem. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Mystic Ligi'nde Pharsa oynanabilir. Fakat takımınız kötüyse yapabileceğiniz bir şey yoktur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.